Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız. Aklından bir nesne tut, hazırsan başlayalım. Başladım. Ne tutalım? Arkadaşlar bence sandalyeyi tutalım. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Mu bir şey. Mutfakta bulunmayan şey. Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun.
Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutmak gerekir mi?
Dur bakayım biraz.
Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırını için sığar mı bu şey?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır.
Bilemedim gitti.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Evet.
Ha tamam.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışıyor? Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Ya sen hala benim.
Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin? Evet.
Sen düşün düşün.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu? Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Hareket eder mi bu şey?
Ha tamam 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 tamam.
Hayır. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Her şey hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır.
Ya sen
Ortalama bir otomobil daha mı büyük bu şey? Hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalet bulunabilir mi bu şey? Hayır. Kırılmadan kanatlanabilir mi bu şey?
Ya sen bana.
Hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Dur bakayım biraz konsantre.
Evet. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey? Hayır.
Bu şeyler oyun oynayabilir misin? Bilir misin? Evet.
Vallahi sen... Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bayrak. Bilemedin. Göndereyim. San. Nerede? Da. Ye. Sandalye.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Tamam. Hemen.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Bence de şey tutayım. Dolap tutayım arkadaşlar. Bu şey ya dolap tutmayalım, ne tutalım? Ben
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi bu? Hayır. Bir insan kolu havaya kaldırabileceği şey mi bu? Hı hı. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Büyüklük olarak mikrodalga fırını içine sığar bir sar mı bu şey? Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır, bir köşesi.
Bildim galiba.
Bu şeyi kullanırken elinde tutmak gerekir mi? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Ortalama bir yatak odasında kullanılabilir mi bu şey?
Ha tamam.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey pil ya da elektrikle mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Ya bilecek arkadaşlar. Camdan yapılmış.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı vardı. Var mıdır? Evet. Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey? Hayır.
Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hayır.
Basacağım.
Ortalama bir mutfakta
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Mutfakta kullanılabilir mi bir şey? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Priz. Priz mi? Biz ışık dedik. Lamba, ışık, elektrik fişi, amba. Bilemedim. Lamba. Lamba.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten.
Arkadaşlar, sonuna geldik.
Çok azimliyim.
Abone olmayı unutmayın. Delik atmayı unutmayın. Bu sefer yemin ederim ki yarın yüzümü göstereceğim. Yarın. Evet arkadaşlar. Şimdi bay bay.